Teşekkür ederim. Çok kıymetli e, İyi Parti Genel Başkanı Sayın e, Musavat Dervişoğlu sizlere çok teşekkür ediyorum. Ne yazık ki e, ülkemizin e, son dönemde e, yerel yönetimler adına yaşadığı e, demokrasi ve hukuk krizi e, bizleri derinden üzmektedir. E, hukuka uygun olmayan bir biçimde eee kayımla ilgili süreçlerin uygulanma biçimi eee uygulandıktan sonraki sadece bir başkanlık makamı üzerinden değil aynı zamanda seçilmiş bütün meclis üyelerinin dahi yok sayıldığı bir mekanizma eee Türkiye Cumhuriyeti devletimizin demokrasi anlayışı açısından en güçlü hattı olması gereken yerel yönetim eee kavramını tümden büyük bir parçalanmaya ve hatta gerçekten insanların seçme ve seçilme hakkı konusundaki inançlarını yitirdiği bir ortama taşımıştır. Bu bizleri çok derinden üzmüştür. Malum Türkiye'nin en büyük ilçesi Esenyurt'da yaşanan kayyum ataması süreci ardından ben Birleşmiş Milletler Habitat Toplantısı için Kaire'de bulunduğum esnada yine sabahın erken saatlerinde Mardin, Batman ve Halfeti'de yaşanan kayyım ataması süreçleriyle beraber bu devam etmektedir. Acı bir biçimde böylesi bir zaman dilimini yargı meselesi ya da devletin idari kadrolarının süreçleri içerisinde değerlendirilmesi gerekirken görüyoruz ki. Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı içerisinde olan iktidar partisi mensuplarının, grup başkan vekilinin bu süreçler devam edecek biçimde açıklaması da demokrasinin nasıl bir tahakküm altında, nasıl baskıcı bir zihniyet altında olduğunun göstergesi. Bu manada bu meselenin bugün Cumhuriyet Halk Partisi ya da DEM Partisi, yarın bir başka parti meselesi haline gelmeksizin, Seçme ve seçilme hakkının hukukunun korunması noktasında e, acilen Türkiye Belediyeler Birliği encümenini e, Ankara'da toplantı yapma adına e, toplantıya davet ettik ve bu davetin e, sonucunda oluşacak kararları sizinle de paylaşmak için sizden bugün için randevu istedik. Kabul ettiniz gerçekten yerel yönetim adına Türkiye'nin bütün belediye başkanları adına. Yerel yöneticilerin hakkı ve hukuku adına, e, demokrasi adına size teşekkür ediyorum. Bu sabah aldığımız bu e, yaptığımız toplantı, encümen e, toplantısında e, bakışımız şöyledir. E, var olan anayasa maddesi sonrasında oluşturulan kanun maddesiyle beraber kayyum ataması ile ilgili e, 2016'da yapılan düzenlemenin çok eksik, ve uygulama biçimi açısından daha sonra KYK ile düzenleme yapılarak e, oluşturulmuş biçiminin tümden hukuka aykırı olan bir şekilde yürütülmesi söz konusudur. Burada gerçekten anayasa zeminde düzenlenmesi gereken ciddi hususlar vardır. Bu yönde ben iyi biliyorum ki e, İyi Parti'nin yerel yönetim reformu ve bu tür hususlarda özellikle kayyumla ilgili sahada dahi çok özenli çalışmalarınız var. Yukarıda da bunlara değindik. Ee, aynı zamanda Türkiye Belediyeler Birliği olarak bizlerin çalışmaları var. Kaldı ki yerel yönetimin bir reforma ihtiyacı kon olması konusunda iktidar partisi dahil her partinin söylemleri söz konusu. Ama özellikle bugünün temel konusu olan kayyımla ilgili sürece dair yapacağımız çalışmayı bu hafta bitirerek sizlere e, önümüzdeki hafta e, başında sunmak arzusundayız. Ve biz bu oluşturulacak metni aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Makamı'na da sunacağız. Ve buradan çıkacak sağlıklı bir sonucun, memleketimizin hak ve hukukunun, insanlarımızın hak ve hukukunun korunması adına değerli bir sonuca dönüşebileceğini, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu işin çözüm merkezi olduğunu, ve siz kıymetli siyasi partilerimizin özellikle mecliste grubu olan partilerimizin özenli bir çalışmasıyla çok güçlü bir e, hamle yapılabileceğini e, düşünüyoruz. Bu yönüyle e, bu çalışmamızı size e, sunacağız, değerlendirmenizi ve mecliste oluşacak olan koordinasyonda böylesi bir demokrat adamın bütünlükçü bir biçimde atılmasını. Türkiye Cumhuriyeti Devletinin e, yerel yönetim e, derinliği, felsefesi ve gelişimi açısından çok değerli buluyorum. E, bu yönüyle buradayız. Tabii ki bu kriz ortamları, demokrasinin, hukukun yarattığı e, krizin e, oluşturduğu ortamların sıkıntılı halleri olabilir. E, ben bu vesileyle tekrar e, diğer genel başkanların huzurunda da yaptığım çağrıyı müsaadenizle burada da yapmak isterim gerçekten vatandaşlarımızın e, hak arama e, ortamlarını e, çok sağlıklı demokratik bir e, biçimde e, hukuka uygun bir biçimde e, ve özellikle kışkırtmalara maruz kalacakları tehdidini de hesaba katarak e, devletimizin bütünlüğü ve esasları doğrultusunda e, yapmalarını e, Arzu ediyoruz. Özellikle siyasi kadroların haksızlığa uğrayan Bizler dahil, Söylemlerimizi daha itinalı daha dikkatli yapmamız halinde bu işin gerçekten anayasal zeminde tutularak hızlı bir biçimde bütün siyasi partilerin hangi görüşte olursa olsun uzlaşı içerisinde bu meseleyi ele almaları Türkiye'mize büyük kazanımlar oluşturacaktır. Tekrar kabulünüz için teşekkür ediyorum. Bu Türkiye Belediyeler Birliği'nin çalışmasına gösterdiğiniz ilgiden dolayı da. E şimdiden size teşekkür ederim Sayın Genel Başkanım. Efendim çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız aynı zamanda da e, Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı e, Sayın Ekrem İmamoğlu'na öncelikle nazik ziyaretleri için teşekkür ediyorum. Kendisinin e, siyasi hayatta olduğu gibi özel hayatta da, e, zerafet ve nezakete azami özen göstermiş olması e, bizim tarafımızdan zaten çok önceden e, biliniyor. E, bu tavrı e, münasebetiyle de e, kendisini kutluyorum. E, bugün Türkiye bir siyasi krize karşı karşıya bırakılmak e, isteniyor. İYİ Parti'nin yaşanan bu gelişmelerle alakalı olarak e, zaten e, neler düşündüğünü e, bu zamana kadar kamuoyuna yapmış olduğumuz açıklamalarda e, dile getirdik. E, kayın meselesiyle alakalı olarak şimdi yeni bir e, isim buldular ona. Geçici olarak e, görevden uzaklaştırma diye demokratik e, hak ve hürriyetlerin e, hukukun sınırında e, kalınarak e, ele alınması icap ettiği e, hususunu da sürekli dile getirdik. Konuyla ilgili e, bu zamana kadar yapılan uygulamaların e, özellikle keyfi uygulamaların siyasi krizlere e, neden olduğu da e, kamuoyunun e, malumudur. Hukukun içinde e, kalınarak e, sorunlara çözüm aranması lazımdır. Hiç kimsenin suç işlemiş bir belediye başkanının görevde kalmasını temin etmek gibi bir arayışı yoktur. Arayış hukuktur, adalettir ve demokrasinin kamil anlamda yaşama geçirilmesidir. Vatandaşın hem seçme hem seçilme hakkına zarar verecek uygulamalardan kaçabilme imkanını hukuk aslında bu ülkeyi yönetenlere de mümkün kılıyor, veriyor o hakkı. Ama maalesef üzülerek ifade ediyorum ki, bu haktan yararlanması yararlanılmasının da önünü kesebilecek bir takım idari uygulamalara başvuruluyor. Bunun demokrasi açısından kabul edilebilir bir yanı yoktur. Bir belediye başkanı şayet suç işlemişse elbette ki görevden alınabilir. Ama belediye meclisinin içinden bir belediye başkanı seçilerek e, hukuken bir e, uygunluk zemini oluşturmakta mümkündür Böyle bir imkan varken e, siyaseten zorlamalara gitmek e, bir siyasi kriz yaratmak o siyasi kriz vasatından da kendilerine imkan çıkarmaya e, çalışmak e, bu hükümetin e, uygulama e, yöntemi olmuştur Öncelikle bu yönteme e, karşıyız. Mevcut kanun bile yeterliyken 2016'da Sayın Başkanımın ifade ettiği kanunun yetersizlikleri üzerinden de tartışmalar yapılıyor. Aslında mevcut kanundan yararlanarak bile kriz yaratmamak mümkün ama o kanunun da eksiklikleri var. O eksikliklerin ikmal edilmesi noktasında da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir çaba göstermesi lazım. Böyle bir çaba sarf edilecekse İyi Parti'nin kuruluş gerekçesidir zaten. Hukuk, adalet ve hürriyet arayışı, demokrasi arayışı. Biz buna katkı sağlamaya hazırız. Grup toplantısında Hakkari ile ilgili bir kayyum uygulaması söz konusu olduğunda biz ona özünden karşı olduğumuzu ifade etmiştik. Yani e, hiç kimse bizim geçmişimize bakarak e, kırmızı çizgilerimize aştığımızı, e, olumsuz temaslarda bulunduğumuzu da söyleyemez. Bizim arayışımız doğrudan doğruya e, demokrasi arayışıdır. vatandaşın seçme ve seçilme hak ve hürriyetinin e, korunması arayışıdır. İyi parti olarak o arayışa katkı sağlayacağımızdan e, hem kamuoyu emin olsun hem belediyeler e, birliğimiz e, emin olsun e, üzerimize düşen e, sorumluluğun icaplarını yerine getireceğimizi buradan e, deklare ediyorum. Ayrıca e, Türkiye'nin önemli meseleleri var. E, bu meselelerle alakalı, gerçi bir kısa zaman diliminde bir araya geldik ama e, kapsamlı değerlendirmelerde e, bulunduk siyaset zaten e, yöntem itibariyle sorunlara çözüm arayışını mümkün kılan bir diplomasi alanıdır Dolayısıyla siyaseti e, tıkanmış gibi göstermek e, başkalarına e, bir e, istifade alanı yaratma tehlikesini de beraberinde getirir ki bu siyasetçiye e, söyleyeceği sözü doğru bir biçimde seçme mecburiyeti de getiriyor beraberinde. Ee, en başından beri söylüyorum, siyasetçi ne söyleyeceğini bildiği kadar ne söylememesi gerektiğini de e, bilmek durumunda. Dolayısıyla e, özellikle böyle durumlarda e, toplumsal gerginliğe vesile olabilecek e, dil ve söylemden uzak durmayı becerebilmelidir. E, i̇yi dilekli e, görüşlerine Katılıyorum Sayın Başkanımın hem şahsen hem de e, parti olarak e, konuyla ilgili e, sağlanması icap eden katkıyı hem siyaset alanında hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yerine getireceğimizden e, emin olmanızı istiyorum. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun. Sayın Başkanım'a da bu... E, nazik ziyareti için şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun. Efendim. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim.